Benim adım Melis ve anlatacaklarım hala açık bir yara gibi içimi yakıyor. Doğum günüm benim için her zaman özel bir gün olmuştur. Onu sevdiğim insanlarla, hayatı ve güzel anları kutlayarak geçirmeyi hayal ederdim. Ama o yıl, tek aldığım şey hayatımın en büyük ihaneti oldu. Burak ile 5 yıl önce tanıştım. Her kadının yanında görmek isteyeceği türden bir adamdı. İlgili, sevecen ve her zaman beni mutlu etmek için her şeyi yapardı. En başından beri beni sürprizleriyle, tatlı sözleriyle büyüledi ve bana olan sevgimizin sonsuza kadar süreceğine inandırdı. Evliliğimiz adeta bir masal gibiydi. Sürekli tatil planları yapar, önemli tarihleri asla unutmaz ve bana hayatının kadını olduğumu söylerdi. Ama bilmediğim şey, ben geleceğe dair hayaller kurarken onun arkamda bambaşka bir hikaye yazıyor olduğuydu. Doğum günümden birkaç hafta önce garip davranmaya başladı. Burak mesafeli ve dalgındı, bana sürpriz yapacağını söylediğinde bile heyecanlanmıyordu. Geçen yıl beni unutulmaz bir akşam yemeğine götürmüştü. Bu yüzden yine özel bir şey planladığını umuyordum. Ama bu sefer içimde garip bir his vardı. Doğum günümde, sabah kalktığımda içimde açıklayamadığım kötü bir his vardı. Burak bana aceleyle mutlu yıllar diledi, alnıma bir öpücük kondurdu ve iş için erken çıkması gerektiğini söyledi. Bu bana garip geldi ama üzerine fazla düşünmemeye çalıştım. Tüm gün boyunca arkadaşlarımdan ve ailemden mesajlar aldım. Ancak en çok yanımda olmasını istediğim kişi uzaktaydı. Saat 8'i geçtiğinde hala eve dönmemişti. Onu defalarca aradım ama her seferinde çağrılarım görmezden gelindi. İçimi büyük bir huzursuzluk kapladı. O an içimde bir şey koptu. Daha önce hiç yapmadığım bir şeyi yapmaya karar verdim. Onu takip edecektim. Anahtarlarımı aldım ve her zaman arkadaşlarıyla buluştuğu restorana doğru yola çıktım. Arabamı park ettim ve içeri girmeden önce etrafa göz gezdirdim. Ve işte oradaydı. Burak, restoranın köşesinde başka bir kadının elini tutuyordu. Gülüyorlardı, kadeh kaldırıyorlardı ve ona benim için ayrılmış olması gereken bir sevgiyle bakıyordu. Bütün vücudum dondu.
Bir an bunun bir yanlış anlama olduğunu düşündüm. Belki bir iş arkadaşıydı, belki bir müşteriydi. Ama sonra onu öptü. Ve o an içimdeki her şey paramparça oldu. Hiç düşünmeden restorana girdim. İnsanlar bana bakıyordu ama ben sadece Burak ve o kadını görüyordum. Masalarına yaklaştığımda nihayet beni fark etti. Yüzü bir anda bembeyaz oldu, elini hemen geri çekti. "Melis," diye fısıldadı ama ben çoktan gözyaşlarımın yanaklarımı yaktığını hissediyordum. Yanındaki kadına döndüm. Beni şaşkın gözlerle süzüyordu. "Demek doğum günüm için hazırladığın sürpriz buydu, Burak." Sesim titriyordu ama içimde öfke kaynıyordu. "Beni yalnız bırakıp onunla mı kutlamaya geldin?" Burak açıklama yapmaya çalıştı ama ona fırsat vermedim. "Bana kaç kez yalan söyledin? Bu ne zamandır devam ediyor?" Kadın utanarak ayağa kalktı. "Bilmiyordum. Evli olduğunu bana söylememişti," diye fısıldadı. Acı dolu bir kahkaha attım. Ne sürpriz ama. Görünen o ki burada tek yalancı Burak değil. Burak elimi tutmaya çalıştı ama geri çekildim. "Bana dokunma. Her şeyi mahvettin. Hayatımın en özel gününde bana hayatımın en büyük ihanetini verdin." Gözyaşlarım sonunda serbest kaldı ama zayıf görünmeme izin vermeyecektim. Son kez ona baktım ve restorandan hızla çıktım. Eve vardığımda ilk tepkim yere oturup ağlamaktı. Acı, aşağılanma, yaşamış olduğum yalan. Ama sonra içimde farklı bir şey uyandı. Bir daha asla sevilmek için yalvaran kadın olmayacaktım. Ertesi sabah eşyalarımı topladım ve evden ayrıldım. Burak yalvardı, hata yaptığını söyledi ama artık benim için çok geçti. O gün en acı şekilde öğrendim ki, bazı insanlar sadece yalan söylemeyi, aldatmayı ve kalpleri paramparça etmeyi biliyor. Ama o doğum günüm bana tek bir şey öğretti. Ben, herhangi bir ihanetten daha güçlüyüm. Eğer sen de böyle bir şey yaşadıysan, unutma ki yalnız değilsin. Acı kaçınılmazdır ama aynı zamanda özgürlüğün de ilk adımıdır. Burak'ın bana doğum günümde yaptığı şeyi asla affedemem ama hayatıma devam etmeyi seçtim. Çünkü mutluluğum bir daha asla onun gibi biriyle bağlantılı olmayacak.